Babatorik.
İngiltere futbol tarihinin karanlık sayfalarından bir tanesi hala kapanmadan devam ediyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda on sekiz Nisan'da Sheffield United'ın sahası Hillsborough'da bir yarı final, F A Kupası yarı finali oynandı. Oynanmaya başlanıyordu. Nottingham Forest ile Liverpool arasında. Kale arkası tribününde girişte yaşanan izdiham daha sonra maçın tam on beşte başlayan maçın altıncı dakikasında on beş sıfır altıda maçın durmasına neden oldu. Çünkü oradaki insanlar artık sahaya indiler ve kaçmak zorunda kaldılar. Fakat çok feci şekilde ezilen genç, kadın da dahil, hatta çocuk da dahil olmak üzere tam doksan altı kişinin hayatını kaybettiği bir faciaya dönüştü. Ve yedi yüz küsur kişi de bu olayda yaralandı. E, tabii o zaman bin dokuz yüz seksen dokuzda Thatcher iktidarı vardı. Thatcher olaya el koydu. E, çok e, büyük bir soruşturma başlatıldı. O büyük soruşturmanın e, genel medyaya yansıması, özellikle de The Sun gazetesinin e, yayınlarıyla e, desteklenen e, medyaya yansıması, Liverpool taraftarlarının maça özel olarak geç gittiği, olay çıkartmak istediği, hepsinin alkollü olduğu e, ve bu yüzden e, ölümlerin ve bu izdihamın gerçekleştiği şeklindeydi. E, bu soruşturmayı yürüten e, ünlü e, hakim Taylor, e, meşhur Taylor raporunu hazırladı bu e, maçtan sonra, bu olaylardan sonra ve e, ona göre de bütün statların artık e, koltuklu olması gerektiğini söyledi. Premier Lig'e de aslında yol açan, paranın gelmesine de yol açan e, asıl rapor buydu. İngiltere futbol tarihini ciddi şekilde değiştiren bir e, olaydı bin dokuz yüz seksen dokuzdaki olay. E, ve tabii e, İngiltere ve daha sonra e, Premier Lig e, yürüdü gitti. Fakat tabii Liverpool taraftarı ve özellikle de bu doksan altı kişinin e, yakınları ve aileleri e, araştırmalarını sürdürdüler. E, çünkü aralarında e, aynı gün e, iki kızını birden kaybeden e, bir anne baba e, var. E, çok genç yaşta çocuklarını maça e, gönderip daha sonra geri alamayan e, aileler var. E, onlar e, devletin, polisin e, ve sağlık ekiplerinin e, senaryolarının hep yalan olduğunu e, savundular. E, iki bin dokuz yılına kadar çeşitli e, mecralarda bu e, şikayetlerini dile getirdiler. E, fakat e, bin dokuz yüz seksen dokuzdaki bu olaydan dolayı hiç kimse e, ceza almadı veya soruşturmaya gerek duyulmadı. iki bin dokuzda İşçi Partisi e, milletvekilinin e, ön ayak olmasıyla e, bir bağımsız Hillsborough e, komitesi kuruldu. E, çünkü zaman aşımının da verdiği avantajla o zamanki kabine e, toplantı notlarından e, birçok e, Kapalı devre televizyon bandına kadar her şey incelemeye açılmıştı bu sırada. E, dolayısıyla onların hepsinin incelenmesi aşağı yukarı üç yıl sürdü. Başında Liverpool e, Katedrali'nden bir rahibin olduğu bir komisyon bu. E, yirmi binden fazla dokümanı incelediler ve on iki Eylül iki bin on iki günü e, bir basın toplantısıyla e, hem bunu e, halka açıkladılar, internette raporu yayınladılar, oldukça uzun ve detaylı bir rapor, hem de ondan önce hükümete ve başbakana sundular. E, Başbakan Cameron dün e, meclis toplantısında e, yaptığı konuşmada e, artık bir özür zamanının geldiğini söyledi ve Liverpool'lu taraftarlardan e, özel olarak da bu doksan altı e, kurbanın yakınlarından ve ailelerinden e, derin özürler diledi. E, ailelerin tabii e, en büyük e, arzusu e, adaletin yerine gelmesi. Dolayısıyla on iki Eylül'de gerçeklerin ortaya çıktığı e, ve şimdi adalette sıra olduğu söyleniyor. E, savcılık bu konuda büyük ihtimalle harekete geçip e, soruşturmayı yeniden başlatacak. E, O sırada e, yayınlanan The Sun gazetesinin e, editörü Mackenzie dün e, özür diledi. E, The Sun gazetesi tamamıyla gerçek dışı olarak e, taraftarların e, kurtarma ekiplerinin üzerine işediği, e, oradaki yaralıları ve ölülerin üzerlerini soyduğu e, gibi birçok e, şu anda yalan olduğu anlaşılan görüntülerden ve rapordan sonra e, birçok habere imza atmışlardı. O haberlerin e, üst düzey polis yetkililerince kendilerine verildiğini ve yayınlamak zorunda kaldıklarını söylediler. Dolayısıyla İngiltere'de oldukça büyük ve hatta Liverpool taraftarlarının söylemiyle dünyanın en büyük halı altına süpürme operasyonu tam yirmi üç yıl sonra açığa kavuşmuş oldu. Bundan sonraki aşamada bir takım cezalar çıkabilir ama asıl önemlisi şu anda İngiltere'de tartışılan yirmi üç yıldır diğer takımların taraftarlarının Liverpool taraftarlarına Hillsborough ile ilgili söyledikleri şarkılar, tezahüratlar ve aşağılayıcı e, hakaretlerin de e, bitmesi gerektiği ve İngiltere'nin bunu e, arkada bırakması gerektiği. E, tabii yirmi üç yıl sonra gelen bu e, gerçeğin ortaya çıkması e, oldukça büyük e, bir infial de yarattı. E, daha da önemlisi orada e, bu soruşturma e, kapsamında ifade veren yüz kırk altı e, polis memurunun yüz birinin ifadesinin e, polisi kötü gösterdiği gerekçesiyle değiştirildiği ortaya çıktı. E, rapor çok uzun ve kapsamlı bir rapor. E, zannediyorum daha medyanın daha incelemesine maruz kaldıkça daha da e, büyük e, Felaketler çıkacak oradan. E, ama e, şu andaki e, durum e, resmi bir özrün e, bütün makamlarca ki şu andaki e, dün itibariyle South Yorkshire Polis e, Departmanı ve genelde e, İngiliz polisi de Liverpool taraftarlarından ve doksan altı kişinin aile ve yakınlarından özür dilemiş durumda. İş özürde mi kalacak yoksa e, adalet daha da fazla tecelli edecek mi? Onu ilerleyen günlerde göreceğiz ama e, dün on iki Eylül İngiltere için çok önemli bir gündü.
Baba Torik.